Evet arkadaşlar, bugün Rubik Küp Challenge yapacağız. Şimdi ben normalde bütün renkleri yapmayı denedim ama olmadı. Yüzüm biraz karanlık çıkabilir. Özür dilerim. Şimdi Rubik Küp'ün tek rengini size nasıl yapılır bilmeyenler varsa anlatacağım. Lütfen e, abone olun ve videoyu likelayın. Şimdi arkadaşlar size hemen kolay tarafını göstereyim. Kırmızı böyle. Bakın şurası şöyle. Bunu bakın bunu şöyle yapıyorsunuz. Çeviriyorsunuz. Böyle oldu ya. Bunu da bir yana böyle oldu. Sonra bunu şöyleydi. Bakın göstereyim. Sonra bunu gördüğünüz yeri ilk önce böyle yapıyorsunuz. Bakın. Hop. Böyle oldu ya, bakın. Buraya da geldi. Sonra ortada böyle bir yer var ya kırmızıyı. Onu zaten tahmin edebildiğiniz şekilde göstereyim ben size. Bakın arkada kırmızı. Bunu bunu böyle sonra böyle getiriyorum yan yana. Bunu da bunu da tekrar böyle getirdiğimde bakın üçlü. Sonra bu üçlüyü tekrar gördüğünüz gibi şu tarafa çeviriyoruz. Ve gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. Şimdi bu böyle mi kalacak tabii ki de? Hayır. Şimdi bu bunu burada ya. Bunu böyle çevirdik. Buraya geldi. Sonra bunu böyle sonra aşağı indiriyoruz gördüğünüz gibi. Sonra bu tarafa çevirdiniz. Oldu size böyle mi? Şimdi böyle böyle ya. Şimdi bunu ilk önce böyle sonra böyle ayarlayın. Gördüğünüz gibi üçlü oldu. Sonra da böyle ve tek renk böyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.